İstanbul'da denetime çıkan polis ve zabıta ekipleri tedbirlere uymayan ve ruhsatsız olan berber dükkanlarını tek tek mühürledi. O denetimlerden birinde polisi karşısında gören berber koşarak kaçmaya başladı. Polis peşine düştü ve kovalamaca kısa sürdü.
Berber kaçtı, polis kovaladı ama kovalamaca kısa sürdü. Kaçan berber yakalandı. Polis ve zabıta ekipleri İstanbul Bahçelievler'de denetime çıktı. Ekipler bir berber dükkanında koronavirüs tedbirlerine uyulmadığını gördü. Üstelik de iş yeri ruhsatsızdı. Bu da yetmezmiş gibi Pakistan uyruklu çalışanın üzerinde ne pasaport ne de kimlik vardı. İş yeri mühürlendi, üç yüz doksan iki lira para cezası kesildi. Tam da o sırada Pakistanlı çalışan bir anda koşarak kaçmaya başladı. Durumu fark eden bir polis hemen peşinden koştu. Kaçan berber fazla uzaklaşamadan yakalandı. Polis merkezine götürüldü. Şirinevler'deki bu berber dükkanında da durum aynıydı. Ruhsatsız olan iş yerinde kurallara uyulmuyordu. üç yüz doksan iki lira idari para cezası kesilen iş yeri mühürlendi. Her iki berber salonu hakkında İl Hıfzı Sıha Kurulu'na sunulmak üzere tutanak hazırlandı.
Vallahi inşallah bir şey diyemiyorum şu an.